Bugün Invincible evreninin en karanlık varyantlarından biri olan Sinister Mark'tan bahsedeceğiz. Sinister Mark aslında bildiğimiz Mark Grayson'ın alternatif bir versiyonu ama bu versiyon tamamen karanlığa teslim olmuş durumda. Kendi evreninde yaşadığı kayıplar, ihanete uğraması ve bitmeyen savaşlar onu farklı biri haline getiriyor. Artık o, insanlığı korumak yerine kontrol etmeyi seçen bir Mark Grayson. Sinister Mark güçlerini tıpkı babası Omni-Man gibi acımasızca kullanıyor ama onu farklı kılan şey şu. O artık sadece Viltrum İmparatorluğu'na hizmet etmiyor, kendi düzenini kurmak istiyor. Bu versiyonda Mark, Viltrumite ırkının ideallerini benimsemiş ama daha ileriye taşımış. Onun için güç, adaletin yerini almış durumda. Sinister Mark, düşmanlarını affetmeyen, duygularını bastırmış, kendi gezegeninde bile korkuyla anılan bir figür. Hikayede onu en etkileyici yapan nokta ise hala içinde küçük bir Mark kalıntısı olması. Zaman zaman geçmişi hatırlıyor, pişmanlık yaşıyor ama her defasında karanlık taraf galip geliyor. Bu da karakteri hem trajik hem de derin bir hale getiriyor. Kısacası Sinister Mark, Invincible evreninde gücün yozlaştırdığı fikrinin en güçlü örneklerinden biri. O, kahramanlığın bittiği yerde başlayan bir karakter.